Evet. İlk bahsetmek istediğim kavram self-fulfilling prophecy, yani kendini gerçekleştiren kehanet. Ben çok seviyorum bu kavramı. Aslına bakarsanız tabii bahsedilebilecek diğer kavramlar arasında en kıymetli olanı değil. Ancak hoş bir kavram olduğundan bundan bahsetmek istiyorum ilk. İlk duyduğumda çok hoşuma gitmişti. Vay be demiştim yani. Self-fulfilling prophecy, kendini gerçekleştiren kehanet. Kendini gerçekleştiren kehanet nedir? Bir şeyin gerçekleşeceğine inanırsınız ve o şey gerçekleşir. Ancak o şeyin gerçekleşmesinin nedeni sizin o şeyin gerçekleşeceğine inanmanızdır. Ne gibi örnekler verebiliriz buna? Diyelim ki şimdi abartı ama basit bir örnek verelim. Öleceğinizi düşünüyorsunuzdur ay sonunda, içinize doğmuştur, rüyanızda görmüşsünüzdür. O kadar inanırsınız ve o kadar üzülürsünüz ki ay sonunda kalpten gidersiniz. Bu kendini gerçekleştiren bir kehanet, değil mi? Abartı bir örnek tabii, gerçek hayatta olması <laughs> mümkün olmakla beraber tabii biraz olması zor olan bir şey. Ancak diğer taraftan neler düşünebiliriz? Biraz daha geniş bir şey düşünebiliriz. Diyelim ki belli bir grubun işte ne bileyim ülkeyi gizlice yönettiğini, dünyayı gizlice yönettiğini falan düşünüyorsunuzdur. Her tarafta propagandasını yaparsınız. Çok güçlüler dersiniz. Aman Allah'ım. Ve herkesi bezdirirsiniz. İnsanlar hiçbir şey yapmazlar. Kendi şeylerine çekilirler, kabuklarına çekilirler ve sonuçta o kehanet gerçekleşir. Ancak bunu yapan sizsinizdir. Değil mi? Bu tarz. Bu da tabii biraz abartı. Ama biraz daha biraz film senaryosu gibiydi yani. <laughs> Ama gerçek dünyada olan şeylere bakarsak şöyle olabiliyor. İşte diyelim bir insan grubundasınız. Yeni birisi katıldı. O katılan kişi, bunlar oluyor gerçekten. Yeni katılan kişi baktı sizin işte onun arkasından iş çevireceğinizi düşünmeye başladı. Neden? Çünkü işte ne bileyim bir takım nedenle, yani hani kategorik bir nedenle falan olabilir. Ve başladı sizin arkanızdan lobi yapmaya. Tamam mı? <laughs> Şimdi bu düşmancı tavır sonunda bir yerden sonra siz de kendinizi savunmak zorunda kaldınız. Değil mi? Ve gittiniz şikayetçi oldunuz diyelim, ya bu adam ne yapıyor falan diye. Bu nedir? İşte bu self-fulfilling prophecy. Yani sizin arkasından iş çevireceğinizi düşündü. Bu yüzden de çevirdi. Çevirdiği için de kendi arkasından iş çevrildi. Dolayısıyla haklı çıktı. Ama haklı çıkmasının nedeni ne? Yine kendi bulunduğu yanlış kehanet. Aslında hiçbir şey olmayacaktı. Değil mi?
Bu gerçekten sıkıntılı bir şey. Başka ne tarz örnekler verebiliriz bu self-fulfilling prophecy'ye? Çalışma gruplarında sıkıntı yaratabilen de bir şey bu self-fulfilling prophecy. Ne gibi? Örneğin bir şey yapacaksınız, iş yapacaksınız, projeye girişmek istiyorsunuz, öneri getiriyorsunuz, makul bir öneriyle geliyorsunuz. Şöyle yapalım, böyle yapalım, bunu bu şekilde başarabiliriz derken birisi çıkıyor, başlıyor şeye. Ya olmaz, ya onu yapamayız, of kim uğraşacak, şöyle zorluklar çıkar, böyle zorluklar çıkar, bilmem ne. Ve o nedenle herkes olmayacağına ikna olur ve sonunda da olmaz. Ama olmamasının nedeni o işte self-fulfilling prophecy, yani kendini gerçekleştiren kehanet. Tabii burada şuna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer taraftan bu self-fulfilling prophecy ile uğraşacağım diye eleştirileri de kulağınızı tıkamamanız lazım tabii. Şimdi o da diğer bir uç değil mi? Eleştiriler önemlidir. Yapmaya çalıştığınız şeyin uğrayacağı sıkıntıları karşınızdaki insanların size anlatması aslında çok büyük faydalar sağlayan bir şey değil mi? Daha doğru yapmanızı sağlayan, hani dümeni bayağı yanlış tarafa kırmışsınız, biraz düzeltiyorsunuz, ayar çekiyorsunuz falan. Bu güzel bir şey. Benim bahsettiğim durum tabii uç nokta. Yani gerçekten ortada bir şey yok. Şöyle yapsak daha iyi olur şeklinde bize verilen bir ne yok? Metrik yok. Yani olay tamamen projeyi bloklamak üzerine bir negatiflik. Self-fulfilling prophecy, yani kendini gerçekleştiren kehanet. İşte buna yaşamda dikkat etmek gerekiyor gerçekten. Ne yapıyorsunuz? İşte bu kavramı bildiğiniz zaman gidip kenara çekip diyorsunuz ki ya bak hani yaptığın şey self-fulfilling prophecy. Hani bir öngörüde bulunuyorsun. O öngörüde bulunduğun için bu gerçekleşecek. Yapma bunu. Hani değil mi?